Haşmet abi, sana söz verdiğim gibi.
Dostluğumuzu seçenler pişman olmadı. Düşmanımız olmayı seçenler de iflah olmadı.
Ama böyle konuşan biriyle nasıl dost olabilirsin ki abi?
Ne diyorsun?
Şu ağzından akan kibirle diyorum. Şu sürekli üstten bakan gözlerinle olamayacağız. Rahmetli Fuat Ersoylu geliyor aklıma. Hep bundan şikayet ederdi.
Aynen öyle. Oh. Rahmetli babam. Az çekmedi kahrını.
Ne yapıyorsun?
Tarafını seç dedin. Seçtim.
Bu son şansındı Mithat. Meleğin hatırı için elimi uzattım sana. Tutmadın. Eyvallah.
Haşmet ha. Nasıl tutsun elini? İki elinde de bomba var.
Haşmet abi, sen beni çoktan gözden çıkardın. Burak'ı alıp bana sıkacaktınız.
Siz herkesi kendiniz gibi bellemişsiniz. Ama evet, seni gözden çıkardığım doğru. Sana inanmadığım, zerre kadar güvenmediğim.
Ya. Görüyor musun Mithat amca? Haşmet Ağa eski kurt. Her zaman bir planı vardır dedim. Bak. Gene cebinden tavşanını çıkardı.
Savaş istediniz. İşte meydan, işte ordu. Saldırın bakalım. Bakalım kim ayakta kalacak, kim düşecek. Evet. Ne duruyoruz?